bir çarpı dört kekine başlayabiliriz. Şimdi diyeceksiniz ki Gülşah ne diyor acaba? bir çarpı dört keki nedir? E, malzemeleri gelsin, ben de size seve seve anlatayım. Tarifte ne dedim? bir çarpı dört keki. Peki ne demek istedim? Tek bir tarif vereceğim size. İçine ufak ufak malzeme arttırarak tek kalıpta, tek tarifle dört tane farklı kekim olacak. Peki nasıl? Kek kalıbımı alıyorum. Bu bir tane dörde bölünmüş. Hepsi eşit hacimde kek kalıbı. Ana harcı yapacağız. İçini böyle hazırlayacağız mis gibi. Sonra bunlar fırında pişecekler. Ve sonuçta ne olacak? bir çarpı dört keki. Yani tek tarifle elimde bir, iki, üç, dört tane kekim olacak. Her zaman olduğu gibi işe ilk olarak kalıbımı hazırlayarak başlıyorum. Normalde yapışmaz yüzeye sahip ama biliyorsunuz ben garanticiyim. O sebeple mutlaka yağlarım. Kalıbımı güzelce yağladım. Ne dedim? Tek tarif, dört tane farklı kekim olacak. Ana harcım portakallı. Onu portakallı fındıklı takip edecek. Akabinde portakallı fındıklı ve damla çikolatalı gelecek. Son olarak da kakao ile buluşacaklar ve nefis bir brownie kekim olacak. İlk kekim için hemen kalıbıma şöyle dikkatli bir şekilde toz şeker serpiyorum. Ve üzerine portakal kabuğu rendeleyeceğim. Yerken bu sayede böyle karamel hissini alacaksınız. Bence bu kadar gayet yeterli. Bir tane de portakalı aldım. El rendesiyle hemen kalıbın içine portakal kabuklarını rendeliyorum. İkinci kekim nasıl olacak demiştim. Portakallı, fındıklı, arzu edenler bademli de yapabilir. Hemen kalıbın dibine fındıklarımı serpiyorum. Bakın şöyle bütün bütün dibinde olsun. Çok güzel oluyor. Bu da hazır. Üçüncü kekimin içine damla çikolata karıştıracağım ama kalıbın altına bir şey yapmıyorum. Dördüncü kekim de kakaolu olacak. Peki ona ne yapacağız? Hemen tel süzgecimi aldım ve kakaolu yapacağımın dibine mutlaka kakao serpiyorum. Neden? Bu kek harcının içi ıslak ıslak olacak. Dışı da böyle simsiyah olacak. Adını da oradan alıyor. Brownie kek olacak. Şimdi bu kalıp her zamanki gibi beni son ana kadar buzdolabında bekleyecek.
Keke başlayacağım ama fırından o kadar güzel kokular geliyor ki bu tarifi denerseniz bana çok teşekkür edersiniz. Peki ne yapıyorum? Kapaklı kabımı açtım. Küçükse beş, büyükse dört tane yumurtayı içine alıyorum. Sonra içine bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Akabinde kapağı kapatıyorum ve güzelce çırpıyorum. Yumurta ile şekeri çırptıktan hemen sonra içine likit malzemeleri ekliyorum. Ayçiçek yağım var, bir buçuk su bardağı kadar. Bir su bardağı sütüm var, hemen ekledim. Bir su bardağı yoğurdum var, bakın suyuyla beraber ekliyorum. Ve bir su bardağı kremam var. Şimdi bu üçlü birleşeni niye kullandım? Ben kekte buna Voltran diyorum. Yoğurt içinin ıslak ıslak olmasını sağlıyor. Süt kabarmasını destekliyor. Krema da hani o pastanelerde yediğiniz kekler var ya böyle, birçoğuna banana bread denir. Hafif sıkı dokusu ama ısırdığınızda yumuşacık işte. Krema da onu yapıyor. Onu da ekledim. Yine aldım buraya hemen iki tane portakal kabuğu daha rendeleyeceğim. Bu arada çok da güzel bir portakal sos tarifi vereceğim ama programda süre yetmeyecek. O tarifi size özel olarak söz verdiğim için Instagram gülşahşen nokta com nokta tr hesabından vereceğim. E, programımız kırk kırk beş dakika arası. İstediğiniz her şeyi yapmaya çalışıyorum. Ama yetişemediğimiz oluyor çünkü süremiz yetmiyor. O sebeple sos tarifi neredeydi? gülşahşen nokta com nokta tr Instagram hesabında. Güzelce bütün karışımı bir araya getiriyorum. Likit karışım bir araya geldikten sonra kapağımı açıyorum. Size likit karışımın kıvamını göstermek istiyorum. Bakın gayet akışkan. Aynen böyle olması gerekiyor. Bu arada bu tarifi de ben kardeşimden öğrendim. Ona da çok teşekkür ediyorum. Acayip kekler yapar. Şimdi bunun ununu, kabartma tozunu ve vanilyasını ekliyorum. üç su bardağı unumu da içine ekliyorum. Mutlaka tel süzgeçten geçiriyorum. Tel süzgeci tekrar aldım. Kabartma tozumu ve vanilyamı ekliyorum. Birinci kek için portakallı karışımım hazır. Unu yavaşça alttan üste yediriyorum.
Bakın ilk kekim için her şey yolunda, kıvamım da aynen bu. Şimdi kek kalıbını buzdolabından alıyorum. İlk kekim neliydi? Sadece portakallı, yani şeker ve portakallı bölmeyi kullanacağım. Şöyle bir sallayalım. Hemen oranı kontrol ediyorum. Eşit doldurmak istiyorum çünkü. Şimdi sıra geldi ikinci kekime. Fındıklarımı içine ilave ediyorum. Spatulam yanımda, her seferinde bulaşık çıkartmayın. İri iri doğranmış olacak, unutmayın. Hemen fındıklı kısmı onu ekliyorum. Şöyle bir sallayalım. Sırada damla çikolatalı üçüncü kekim var. Damla çikolataları ekliyorum. İstediğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz. Damla çikolatalı kısmı bunu döküyorum. Sıra geldi kakaoluya. Kakaolu için de şurada kalıptan artanı kullanalım önce. iki üç yemek kaşığı kadar harca kakaoyu karıştırıyorsunuz. Bunların hepsi birleştiğinde nefis bir brownie kek oluyor, bilginiz olsun. Mutlaka onu da tel süzgeçten geçirin. Hemen alt üst yapıyorum. Bunu da dikkatli bir şekilde kakaolu kısma döküyorum. bir çarpı dört kekim, yani tek tarifle dört farklı lezzet hazır. Şimdi bunlar fırında pişecek. Peki nasıl? Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında otuz otuz beş dakika arasında pişiyor. Fırına göre artı eksi beş dakika değişkenlik gösterebilir. Mutlaka kürdan testi yapın. Her programda püf noktalarını defalarca anlatmak istemiyorum. Çünkü öğrenenler biraz sıkılıyor. Kek yapmanın püf noktaları neredeydi? YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinde. O zaman fırına gidiyoruz. Fırından nefis kokular geliyor. Keklerim sufle gibi kabardı. Hızlıca onları almak istiyorum. Mis gibi bir çarpı dört kekim hazır. Şimdi bunu hemen soğumaya gönderiyorum ve ufak ufak servise başlamak istiyorum. Mis gibi kokan keklerimi hemen ters çevirmek istiyorum. Ahşap ürünleri çok seviyorum biliyorsunuz.
Şöyle bir açalım bakalım. Portakallı şekerli, portakallı fındıklı, damla çikolatalı ve tabii ki brownie kek. Bakın kakao yüzeyde ne kadar güzel göründü. Şimdi bunları ufak ufak süsleyeceğim. Mesela fındıklının içine şöyle biraz fındık dolduralım. Hafif yanlara da dökülebilir. Portakallı, fındıklı hazır. Şöyle bakalım, bir damla çikolatalı yalnız kalmasın. Onun da üzerlerine bir iki tane döküyorum. Yine içinde portakal olduğu için buna da şöyle bir tane portakal koyabiliriz bence. Brownie kesinlikle pudra şekerli olmalı. Sadece portakallı olanın zaten yüzeyini şeker ve portakalla kapladığımız için ona hiçbir şey yapmıyorum. Tek kalıp, tek tarif, dört farklı kekim hazır. Bugün Mutfakta Gülşah Var'da yine her zaman olduğu gibi siz istediniz, ben de seve seve pişirdim. Tüm bu tariflerin hepsine tek tıkla videolu olarak YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinden ulaşabilir. Tüm soru ve istekleriniz için Instagram gülşahşen nokta com nokta tr'den bana yazabilirsiniz. Ben her pazar saat tam ikide Beyaz T V'de olmaya devam edeceğim. Sağlıkla kalın.